Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekliyle, yumuşaklığıyla, pratikliğiyle harika bir poğaça tarifiyle geldim. Çikolatalı poğaça yaptım. Sizler de bu poğaçayı denedikten sonra çok beğeneceksiniz ve hep yapmak isteyeceksiniz. Gerçekten lezzeti süper ve çok kolay. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza bir su bardağı süt, bir su bardağı kaynar su, bir su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya çırpıyoruz arkadaşlar. Çırptıktan sonra bir on dakika bekliyoruz. Mayanın aktifleşmesini bekliyoruz arkadaşlar. Sonrasında iki tane yumurtanın akını ilave edip çırpıyoruz. Sonrasında öncelikle beş su bardağı unumu karıştırma kabıma alıyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ben makinede yoğurmayı tercih ettim. Sizler elinizde de çok kolaylıkla yoğurabilirsiniz. Gayet akışkan, yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak zaten. Kesinlikle zorlanmazsınız. Hamuruma bakıyorum, hala un istiyor. O yüzden bir su bardağı daha un ilave ediyorum. Toplamda altı su bardağı unla hamurumu tamamlıyorum. Görüyorsunuz, ele yapışan akışkan bir hamur oldu. Üzerini kapatıyoruz. Oda sıcaklığında üzerini kapatarak bezle falan mayalamaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurumuzun havasını aldırıyoruz. Tezgahımıza un serpip tezgahımıza hamurumuzu çıkartıyoruz. Hamurumuzu toparlıyoruz. Görüyorsunuz hamurun ne kadar yumuşak olduğunu. Hamurun bu kadar yumuşak olması poğaçamızın pamuk gibi olmasına yol açıyor arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben birazcık büyük parçalarda kestim. Siz isterseniz bezelerinizi daha küçük tutup daha küçük poğaçalar yapabilirsiniz. Ben çikolatalı tercih ettim. Siz isterseniz peynirli de yapabilirsiniz. Avuç ortası büyüklüğünde bezeler yaptım.
Şimdi bir tane beze alalım. Altın üstünü unlayalım. Bezemizi açalım. Kolaylıkla açılacaktır arkadaşlar. Çok yumuşak bir hamur çünkü. Birkaç darbede açıldı görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında kesme aparatıyla veya bıçakla bu şekilde üzerini çiziklerle keselim. Bir tatlı kaşığı tepeleme olmak üzere çikolatayı alt kısmına koyalım ve kıvıralım. Kenarlarını hafiften büzüştürelim, çikolatalarımız akmasın. Bu şekilde saralım. Görmüş olduğunuz gibi şerit poğaçalarım hazır. Bu şekilde hazırlıyoruz. Devam ediyoruz. Hamurumuz bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler izlerken ben de küçük bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar, bana destek olabilmek için, kanalıma destek olabilmek için, kanalıma büyütebilmem için bana abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videolarının başından sonuna kadar izlemeyi, zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Zil işaretini aktif hale getirdiğinizde size bildirim gelecektir ve tariflerimi kaçırmamış olacaksınız arkadaşlar. Malzemelerimi açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan da detaylı bakabilirsiniz. Görüyorsunuz, gayet kolay, pratik bir tarif ve sayfamda çok kolay, pratik, lezzetli tarifler var. Göz gezdirebilirsiniz. Gerçekten şekliyle ve lezzetiyle harika bir poğaça oluyor arkadaşlar. Sevdiklerinize, tanıdıklarınıza tavsiye edip videoyu paylaşırsanız hem kitlemiz çoğalmış olur hem de herkes bu pamuk poğaçayı denemiş olur. Bir tepsi poğaçamız oldu görmüş olduğunuz gibi on adet. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Akın içine katmıştık hatırlıyorsanız. Sarısını da üzerine sürüyoruz.
yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Fırınımızı önceden ısıtmayı unutmayalım. Bakın gerçekten harika bir şekilde kabardı ve çok lezzet, lezzetli poğaçalar oldular. Sizlere şöyle yakından da göstereyim. Görünüşü de lezzeti de pratikliğiyle harika bir poğaça. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yumuşaklığını ve kıvamını test edelim. Bakın yumuşacık, pamuk gibi çok güzel poğaçalar oldular. Mutlaka yapın, yaptırın, deneyin. Harika bir poğaça arkadaşlar. Kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Deneyen, yiyen herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Sağlıkla kalın.